1884 yılında yapılan Berlin Konferansı Afrika'nın kaderi için bir dönüm noktasıydı. Bunu Squid Game'deki VIP'lerin bir toplantısı olarak düşünebilirsiniz. Peki kim o VIP'ler? Tabii ki İngiltere, Fransa, Almanya, İspanya, Portekiz ve İtalya. İşte o konferansta tek bir konu vardı. Afrika'yı kim nasıl yönetecek? Bu konferanstan sonra Afrika VIP'ler arasında paylaşılmıştı. O günden bugüne aradan 100 yıl geçti. Bugün dünyadaki dengeler yeniden kuruluyor. Birçok ülke sonraki 100 yılın VIP'si olabilmek için tıpkı Squid Game'deki gibi çok tehlikeli bir oyun oynuyor. Boş yere havalı cümleler kurmuyorum. Hemen kanıtlayabilirim. Bundan bir sene önce 11 Ekim 2023'te bir video yapmıştım. Süper güçlerin buzulları işgal etme planı diye ve şöyle demiştim.
Bu oldukça karmaşık ve birden fazla denklemi olan bir rekabet. Rusya okyanusun ortasında bir güvenlik noktası kurarak oluşacak yeni güzergahta söz sahibi olmak istiyor. Çin hem bu güzergahı Deniz İpek yoluna katmak istiyor hem de Grönland'ın madenlerini çıkarmak istiyor. Amerika hem Çin'e engel olmak istiyor hem de Grönland'ın madenlerini çıkarmak istiyor. Danimarka Grönland'daki vergi oranlarını artırıp kimseden yardım almadan bu madenleri çıkarmak istiyor. Ve Grönland Danimarka'dan ayrılıp tek başına bir ülke olmak istiyor. Ve bir de Trump var. Parası neyse verelim alalım diyor. Bu kesinlikle son zamanlarda gördüğüm en karmaşık hikayeydi.
Aradan 1,5 yıl geçtikten sonra bugün bütün dünya Grönland'ı konuşmaya başladı. Herkese günaydın. Bundan bir sene sonra da Afrika haberleri girmeye başlayacaklar. Çünkü aynı oyun Afrika'da da oynanıyor. Gonggi oyununda 5 tane taş vardı. Burada ise 5 tane ülke var. Üstelik onların oynadığı oyun Squid Game'deki gibi çocuk oyunları değil. İşlerinizi çok kolaylaştıracak bir platformla tanıştırmak istiyorum. Odoo, işiniz için kullandığınız tüm uygulamaları tek bir yerden yönetmenizi sağlayan bir platform. Yani artık farklı farklı uygulamalar için bir sürü para ödemenize gerek yok. Odoo işinizi tek bir yerden yönetebileceğiniz, işlerinizi otomatikleştireceğiniz 45'ten fazla uygulama sunuyor. Örneğin fatura uygulamasından fatura kesme işlemlerinizi kolaylıkla halledebilirsiniz. Projeleriniz için farklı bir uygulama satın almak yerine Odoo Project'i kullanabilirsiniz. Ya da müşteri ilişkilerinizi yönetmek için yine farklı bir uygulama bulmanıza gerek yok. Odoo CRM ile işlerinizi kolaylıkla halledebilirsiniz. Ama benim en sevdiğim özelliği sadece birkaç dakika içinde tamamen özgün bir web sitesi oluşturabilmek. Önce sitenizin türünü, sektörünü ve hedeflerini tanımlayın. Daha sonra kendinize bir renk seçin ya da kendi logonuzu yükleyin. Ardından sitenizde olmasını istediğiniz sayfaları seçin ve en sonunda da kendinize bir tema belirleyin. Hepsi bu kadar.
Eğer bu kadar çok özellik varsa kesin çok pahalıdır diyorsanız yanılıyorsunuz. Sadece tek bir uygulama kullanmak istiyorsanız bunu ömür boyu tamamen ücretsiz yapabilirsiniz. İşinizi otomatik bir hale getirecek 45 uygulamanın tamamını kullanmak isterseniz ayda sadece 12 euro ödeyerek finanstan pazarlamaya kadar bütün uygulamalara sahip olabilirsiniz. Başka başka uygulamalar satın aldığınızda ödediğiniz parayı düşününce Odoo'nun fiyatları çok avantajlı kalıyor. Açıklama kısmındaki bağlantıyı tıklayarak kredi kartı bilgisi vermeden Odoo'yu hemen deneyebilir ya da bir uygulamayı hemen ücretsiz kullanmaya başlayabilirsiniz. Oyun alanındaki birinci oyuncumuz Çin ve Çin bu oyuna yeni dahil olmadı. Çin eskiden çok fakir ve emeğin çok ucuz olduğu bir ülkeydi. Dünyadaki hemen hemen tüm markalar üretimlerini Çin'de yapmaya başlamışlardı. Hızlıca bir örnek verelim. Bugün kullandığımız iPhone'lar Çin'de üretiliyor. Bir iPhone'un Apple'a maliyeti sadece 10 dolar. Evet, yanlış duymadınız ya da yanlış söylemedim. Sadece 10 dolar. Çünkü Çin çok ucuz. 2014 yılından sonra Çin dünyanın tek fabrikası haline geldi. 2024 yılında 900 milyar dolarlık ticaret fazlasına ulaştılar. Yani sattıklarından aldıklarını çıkarttığımızda 900 milyar dolar ellerinde para kaldı. Bunu da yanlış söylemiyorum ya da yanlış duymadınız. Tam 900 milyar dolar. Eğer elinizde bu kadar fazla para varsa ne yaparsınız? Tabii ki sizden daha ucuz ülkelere devasa yatırımlar. Çin de tıpkı sizin düşündüğünüz şeyi yaptı. Hem de öyle birkaç ülkeye değil, bütün Afrika'ya. Bu yatırımlar otoyollardan tren hatlarına, petrol ve baraj gibi enerji yatırımlarından gayrimenkul projelerine kadar her şeyi kapsıyor. Durumun vehametini şuradan hesap edin. Afrika Birliği'nin toplantılarını düzenlediği genel binayı bile Çin yaptı. Yaptı demek aslında yanlış. O binayı Afrika ülkelerine hediye etti. Hem de tek bir dolar bile almadan. Bu yatırımların sonu yok. Etiyopya'daki birkaç milyon dolarlık bir ayakkabı fabrikasına da yatırım yaptılar. Nijerya'da 6 milyar dolarlık bir baraja da. Afrika'nın en uzun asma köprüsü yine Çin tarafından yapıldı. Limanlar, stadyumlar, fabrikalar ve hatta bazı ülkelerin parlamento binası bile yine Çin tarafından yapıldı. Dünyadaki bütün Çin yatırımlarının %7'si Afrika'da ya da tam tersi. Afrika'daki bütün yatırımları düşünün. Hatta işi daha da abartalım. Sadece dışarıdan gelen yatırımları değil, her ülkenin kendisine yaptığı yatırımı da dahil edin. Yine de Afrika'nın en büyük oyuncusu Çin. Afrika'daki ihracatın %20'si Çin'e ait. Çin Devlet Başkanı bu kadar çok yatırımın sadece işbirliği ve dostluk adına yapıldığını iddia ediyor. Ama hiçbirimiz çocuk değiliz. Hiç kimse durduk yere başkasını geliştirmek için uğraşmaz. Hele ki Çin. Çin ve Afrika'nın ilişkisi tıpkı Squid Game'deki camdan köprü oyununa benziyor. Hatırlayın, daha önce cam fabrikasında çalışmış bir oyuncu vardı. Işığın kırılmasından hangi tarafa atlaması gerektiğini görebiliyordu. Her şey yolundaydı. Arkadaki bütün oyuncular hiçbir seçim yapmadan sağ salim karşı tarafa geçebilecekti. Ama sonra ne oldu? Işıklar söndü.
Buna uluslararası ilişkilerde borç tuzağı diplomasisi denir. Alacaklı olan ülke borçlu ülkenin üzerinde bir yaptırım gücüne sahip olur. Ya da daha havalı bir şekilde anlatayım. Amerika'nın ikinci başkanı John Adams'ın çok güzel bir sözü var. Bir ülkeyi fethetmenin iki yolu vardır. Biri kılıçla, diğeri borçla. Bugün 24 Afrika ülkesinin Çin'e borcu var. Kenya 2017'ye kadar Çin'den yaklaşık 10 milyar dolar borç aldı. Bu parayla otoyollar, köprüler ve hatta limanlar yaptılar. 2018'e geldiğimizde Kenya Çin'e olan borcunu ödeyemeyecek bir duruma geldi. İşe bakın ki Çin zaten bu parayı ödeyemeyeceklerini biliyordu. O yüzden anlaşmaya şöyle bir madde eklemişti. Eğer borçlarını ödeyemezsen karşılığında Kenya'daki havalimanlarının işletmesi Çin'e geçer. Diğer 23 Afrika ülkesiyle yaptıkları anlaşmaları bilemiyoruz. Ama aslında tahmin edebiliriz. Çünkü birkaç yıl içinde Çin Afrika'nın önemli limanlarını, tren hatlarını, havalimanlarını yönetmeye başladı. Borçlu olan her ülke Çin'le iyi geçinmek zorunda. 1,5 milyar nüfusa sahip bir kıtadan bahsediyoruz. Koskoca bir kıta borçları yüzünden özgürce kararlar alamıyor. Alacakları her kararın bir şekilde Çin dış politikasına uyması gerekiyor. Afrika camdan köprüde çok kolay ilerlerken artık atacağı her adımda çok dikkatli olmak zorunda. Çünkü milyarlarca dolarlık krediyle yaptıkları o köprü aslında kendilerine ait değil ve atacakları tek bir yanlış adım oyundan elenmeleri anlamına geliyor. Size videonun en başında VIP'lerden bahsetmiştim. Geçtiğimiz yüzyılda Afrika'daki en büyük VIP şüphesiz ki Fransa'ydı. Birçok ülkenin yönetiminde Fransa vardı. Afrika'daki zenginliklerin çoğu Fransa'ya gidiyordu. Ama önümüzdeki yüzyıl boyunca bu durum değişecek gibi görünüyor. Sıradaki oyun yeşil ışık, kırmızı ışık. Bu oyunda sadece iki oyuncu var. Biri Fransa, diğeri ise Rusya. Afrika ülkeleri Fransa'ya kırmızı ışık derken Rusya'ya yeşil ışık diyor. Hemen bakalım son birkaç yılda Afrika'da neler değişmiş. Afrika'nın ortasında Sahel adıyla bilinen bir bölge var. Bu bölge Senegal'den Eritre'ye kadar uzanıyor ve içinde yaklaşık 100 milyon insan yaşıyor. Sahel dünyanın en karışık bölgelerinden birisi. Siyasi istikrarsızlık, ekonomik kriz, darbeler ve daha birçok sorun var. Bu bölgeyi çok uzun bir zaman Fransa yönetti. Ama zaman geçtikçe yerel halk Fransızlara isyan etmeye başladı. Çok da haksız sayılmazlardı. Mesela Fransa, Nijer'deki uranyum yataklarını kontrol ediyor ve bu inanılmaz parayı yerel halkla paylaşmıyordu. Macron defalarca kez Afrikalılarla adil bir paylaşım yapacaklarını söylese de kimse ona inanmadı. Yani burası gün geçtikçe ısınıyordu ve Putin buradaki fırsatı görmüştü. 2017'de Wagner Afrika'ya girdi. Bugün Afrika'da Wagner'e bağlı 5000 asker olduğu tahmin ediliyor. Peki bu askerler Afrika'da ne yapıyor? Mesela Libya'ya gidelim. Wagner 2019'da Libya'ya girdi. Görevleri Halife Haftar'a yardım etmekti. Reuters'ın haberine göre petrol sahalarının çevrelerinde çok fazla Wagner askerleri var. Buradan hareketle Wagner'in petrol ticaretinde söz sahibi olduğu düşünülüyor.
Bir diğer ülke Orta Afrika Cumhuriyeti. Wagner 2018'de buradaki hükümete destek için geldi. Karşılığında bir altın madeni ve sınırsız ağaç kesme hakkı aldı. Devam edelim. Mesela Mali'ye gidelim. Mali lideri 2021'de bir darbe yapıp yönetime geldi. Onu aslında Fransızlar destekliyordu. Ama Mali lideri Fransızları ülkeden kovup Wagner'le anlaştı. Reuters'ın haberine göre Mali, Rusya'ya her ay 10,8 milyon dolar ödüyor. Bir başka ülke Sudan. Amerika Wagner'in Sudan yönetimiyle anlaştığını iddia ediyor. Amerika'ya göre Sudan'daki demokrasi yanlısı protestoları Wagner bastırıyor ve karşılığında Sudan'daki bir altın madenini işletiyor. Bir sonraki ülke Burkina Faso. Burada 2022 yılında İbrahim Traore yönetime geldi. O gelene kadar Burkina Faso'da Fransız askerleri görev alıyordu. Göreve gelir gelmez Fransızları kovdu ve onların yerine Wagner'le anlaşma yaptı. Burada nasıl bir anlaşma yapıldığı bilinmiyor. Ama Burkina Faso yönetimi 30 milyon dolarlık altının halkın yararına harcanacağını söyledi ve Amerikan medyası bu 30 milyon doların Wagner'e gideceğini yazdı. Fransa son 10 yıl boyunca oyunu kaybetmeye başladı. Rusya adım adım bitiş çizgisine ilerlerken Fransa tek bir adım bile atamıyor. Küçük kız kırmızı ışık dediğinde Fransa hareket etmiyor. Ama şunu unutmayın. Süre bittiğinde bitiş çizgisine ulaşamazsanız yine kaybetmiş sayılıyorsunuz. Bu adamı hatırlıyor musunuz? Squid Game'de metro istasyonlarını gezerek insanlara Dakji oynatıyordu. Aslında oyuna oyuncu topluyordu. İşte Afrika'da bu adama tıpatıp benzeyen bir ülke var. Cibuti. Onların görevi de Afrika'ya yeni oyuncular çekmek ve işlerini muhteşem bir şekilde yapıyorlar. 1970'lerden sonra insanlığın tartışmasız en büyük enerji kaynağı petrol ve doğalgaz olmuştu. Şansa bakın ki Cibuti dünyanın en büyük ikinci rezerv sahasının hemen yanı başındaydı. Basra Körfezi'nden çıkan petrol dünyanın her yerine dağıtılması için iki güzergah var. Eğer petrolü Asya'ya taşımak istiyorsanız önce Hürmüz'den geçmeli, sonra Malakka Boğazı'nı aşmalı ve petrolü limana ulaştırmalısınız. Ama bu güzergahta çok büyük bir problem var. İran. İran her kızdığında dünyayı bu boğazı kapatmakla tehdit ediyor. Bunu daha önce birkaç kez yaptılar. Hürmüz Boğazı'nı kapatarak petrol ticaretini duraklattılar. Ama milyarlarca insanı etkileyen, milyarlarca dolarlık büyük bir sektörün İran gibi dışlanmış bir ülke tarafından durdurulamayacağını tahmin ediyorsunuzdur herhalde. Tabii ki durduramıyorlar. O yüzden haritaya iki yeni çizgi daha ekliyoruz. Bu çizgiler Suudi Arabistan'daki boru hatları. Biri Suudi Arabistan'dan Lübnan'a kadar uzanıyor. Diğeri Suudi Arabistan'ın kendi içinden geçiyor. Bu iki boru hattı sayesinde Hürmüz'ün stratejik önemi düşerken Cibuti'ninki yükseliyor.
Ama Cibuti'nin çok güçlü bir ülke olmadığını biliyoruz. Kendi kendini koruyamayacağını da biliyoruz. İşte Dagji oyunu tam burada başlıyor. Cibuti dünyadaki bütün güçlü ülkelere diyor ki gelin ve benim ülkeme askeri üsler kurun. Her şeyin başladığı tarihe gidelim. Yani 2016'ya. Buradaki ticaret sadece ülkeleri iştahlandırmamıştı. Korsanları da iştahlandırmıştı. Korsanlar buradan geçen gemilere saldırıyor ve bu saldırılardan milyonlarca dolar gelir elde ediyorlardı. Korsan saldırılarında en çok hasara uğrayan ülkelerden birisi de Çin'di. 2016'da korsanlara karşı kendilerini koruyabilmek için Cibuti'ye bir üs inşa ettiler. 2017'de Çin askerleri artık Cibuti'deydi. Bu Çin'in kendi ülkesi dışında inşa ettiği ilk askeri üstü. Zaten burayı Süveyş'ten ya da Panama'dan daha önemli bir yer haline getiren şey de tam olarak bu. Cibuti'deki askerler. Çin'in yalnız olduğunu düşünmemiştiniz değil mi? Amerika 2001 yılından beri burada. Askeri üssünde 4000 personeli var. Burası Amerika'nın kendi ülkesi dışındaki tek kalıcı askeri üssü. Japonya'nın da kendi ülkesi dışındaki ilk üssü Cibuti'de. Burada 600 tane Japon askeri var. Şöyle düşünün, Japonya ilk kez ülkenin dışına çıkmak istiyor ve seçtikleri yer burası. Her iki üssün hemen yanında İtalya'ya ait bir askeri üs daha var. Fransızların Afrika'da kaybettiğini konuşmuştuk ama burada kaybetmiyorlar. Fransa dışındaki en büyük askeri üsleri burada. Onun hemen yanı başındaysa Almanya ve İspanya'nın askeri üssü var. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan da burada askeri üs inşa etmek üzere. Rusya da askerlerini gönderebilmek için Cibuti ile görüşüyor. Ama Amerika Rusya'nın buraya girmemesi için Cibuti'ye daha fazla pay veriyor. Burada bir askeri üs kurma yarışı var. Birçok ülke kendi ülkesi dışındaki ilk askeri üssü buraya kurdu. Cibuti üzerine düşen görevi çok ama çok iyi yapıyor. Her sene oyuna daha fazla oyuncu sokmayı başarıyor. TÜRKİYE'NİN Afrika açılımı 1998 gibi çok eski bir tarihte başladı. Türkiye Afrika'daki potansiyeli görmüş ve oyunun bir parçası olmak için bir plan yapmıştı. Bu planın ismi Afrika'ya Açılım Eylem Planı'ydı. 1998'den 2005 yılına kadar bu plan sadece kağıt üzerinde kaldı. 2005'e geldiğimizde ise Türkiye 2005'i Afrika yılı ilan etti. Planın ilk parçası olarak Afrika'ya ziyaretler düzenlendi. Sanatçılar, siyasetçiler ve hatta iş adamları Afrika'ya gidiyor ve buradaki halka yardımlarda bulunuyordu. Yardım kelimesi oldukça önemli. Çünkü Türkiye o tarihlerde buraya sadece yardım götürüyordu. Afrika ile ticaret yoktu. Buradan para kazanmıyordu. Sadece karşılıksız olarak Afrika ülkelerine yardım ediyordu. Yani bunu Dalgona oyununa benzetirsek Türkiye'nin kurabiyesinden şemsiye değil, Kalp çıkmıştı. Yardımla başlayan Afrika ilişkileri ilerleyen yıllarda yerini siyasi ilişkilere bıraktı. 1998'de sadece 12 ülkede Türkiye Büyükelçiliği vardı. Bugünse tam 42 ülkede elçilik var. Eskiden Türkiye'den Afrika'ya sadece 5 ülkeye uçuş vardı. Bugünse 39 ülkeye uçuş var. 1998 yılında Afrika ile olan ticaret hacmi 4 milyar dolarken bugün 22 milyar dolar. Yani aradan geçen 26 senede Türkiye Afrika'dan büyük bir pay aldı. Ama durun, daha yeni başlıyoruz. Size Afrika'nın en stratejik yerinin Cibuti olduğunu söylemiştim. Bütün süper güçler burayı istiyor. Ama buranın komşusu olan bir ülke daha var. Somali. Afrika boynuzunun tamamı bu ülkenin kontrolünde. Kızıldeniz'den gerçekleşecek ticaretin ilk noktası Somali. Türkiye, Cibuti'deki kaosun içine girmek yerine planını birkaç yüz kilometre gerisine yapmış gibi görünüyor. Türkiye'nin yurt dışındaki en büyük askeri üssü Somali'de. Somali askerlerini Türk askerleri eğitiyor. Somali karasularını Türk askeri koruyor. Afrika boynuzundaki korsanları Türkiye bitirdi. Somali'nin IMF borçlarını Türkiye ödüyor. Türkiye Afrika'da sadece bir yatırımcı gibi değil, bir kurtarıcı olarak görülüyor. Geçen sene Somali ve Etiyopya savaşın eşiğine gelmişken her iki ülke de Türkiye'nin duruma müdahale edip sorunu çözmesini istedi. Gerçekten de Türkiye birkaç ay içinde sorunu çözmeyi başardı. Peki Türkiye bunun karşılığında ne elde ediyor? Somali'nin deniz kaynakları gelirinin %30'unu Türkiye alıyor. Somali'nin petrol ve doğalgaz araştırmasını Türkiye yapıyor. Bu denizde 30 milyar varil petrolün olduğu tahmin ediliyor. Bu gelirin yine %30'u Türkiye'nin olacak. Somali Türkiye için özel bir öneme sahip. Çünkü burası Türkiye'nin Afrika'ya açılan kapısı. Türkiye burada VIP olmak istemiyor. Bir abi olmak istiyor. Herkesin sömürmeye geldiği bu kıtada diğer ülkeler de Somali-Türkiye ilişkisini görüyor. Somali ile başlayan bu açılım ilerleyen yıllarda başka Afrika ülkelerine de yayılabilir. Son olarak toparlarsak Afrika'da 5 büyük oyuncu var. Amerika, Çin, Rusya, Fransa ve Türkiye. Hepsinin stratejisi birbirinden farklı. Hepsini size anlatmaya çalıştım. Ama ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Sizce bu oyunun sonunda kazanan ülke hangisi olacak? Bana kendi düşüncelerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca topluluk kısmını açtığım ankete katılarak istediğiniz ülkeyi oylayabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.